Çok çok eski zamanların birinde Selçuklu İmparatorluğu döneminde Konya diye bir şehir varmış. Ye- yeşillikler içindeki bu güzel şehirde Mevlana adında bir bilgin yaşarmış.
Adı üstünde bilgin demek her şeyi bilen demekmiş. Mevlana da her şeyi bilir ve insanlara yardım etmeyi çok severmiş.
Her şeyi bilmesinin sebebi çok okuması ve çok araştırma yapmasıymış.
Mevlana insanların zengin, fakir, güzel, çirkin diye ayırt etmez, gel kim olursan yine gel diye o bize kucak açarmış. Bunu bilen bütün herkes yardıma ihtiyaç duyduklarında Mevlana'ya gidermiş.
Günün birinde insanlara yaptığı karşılıksız yardımlardan dolayı Selçuklu Sultanı Mevlana'ya beş kese altın gönderip almasını istemiş. Talebelerinden biri Mevlana'ya altınları vermiş.
Mevlana, beni hakikaten seviyorsanız bu altınları çamurun içine atın demiş. Talebeleri Mevlana'nın niçin altınları çamura atmalarını istediğini ilk başta anlamamışlar. Ama Mevlana'nın emrini yerine getirerek altınları çamurun içine atmışlar.
Bu olayı gören bazı kişiler hemen altınları almak için çamurun içine atlamışlar. Bir süre sonra altınları bulacağız diye üstleri başları yüzleri çamurdan görünmez hale gelmiş.
Mevlana talebelerine onların hallerini göstererek çamurun içindeki bu altınlar şu gördüğünüz insanların üstünü başını nasıl kirletti ve kararttı gördünüz mü? Sonra eklemiş. Çalışmadan ve yorulmadan kazanılan her türlü altın insanın kalbini de bu şekilde kirletir. Onu sürekli kolay yoldan kazanmaya yöneltir. Bu da insanların bazen hatalı davranış yapmalarına sebep olabilir.
Bunu duyan talebeleri Mevlana'nın neden altınları çamura attığını anlamışlar. Aldığı bu dersten dolayı bir kez daha Mevlana'ya hayran kalmışlar.
Mevlana bize her zaman asıl zenginlik para, mal, mülk sahibi olmak değil, ilim, irfan ve güzel ahlak sahibi olmak demiştir.